Arap saçı çoğaltalım mı? Birkaç yöntemle çoğaltılabiliyor. Biz bitkinin dallarından kopartarak çoğaltmayı denedik. Bitkinin dallarını koparıyoruz. Nem tutan bir toprağa dalları bir güzel delikler açarak yerleştiriyoruz. Sonrasında bitkimizi nemlendiriyoruz, biraz suluyoruz. Aydınlık bir yere koyuyoruz. Ama yakacak bir güneş olmamalı. Çünkü Arap saçları zaten aşırı güneşi sevmiyor. Ev ortamında aydınlık bir alan ve nemli olması onun için yeterli. Üzerine fanus ya da streç film ya da kapaklı bir kutuda da çoğaltılabilir ama ona hiç gerek kalmadı. Sadece düzenli olarak nemlendirerek çoğalmayı başardı kendisi. Ayrıca zaten büyük bir bitkiniz varsa köklerinden ayırarak da çoğaltabiliyorsunuz. Bir de Arap saçının yapraklarını dallarından temizleyip üstte sadece yaprak bırakıp suda köklendirebilirsiniz. Ayrıca dikim yaparken de alttaki yaprakları alıp dalları toprağa tutundurursanız tutması daha kolay oluyor. Bu bir ay önceki çoğalttığımız baya baya büyüdü. Bu yeni olan, o da büyümeye başladı ve gayet güzel görünüyor. Bu suda köklendirmemiz, o da köklendi. O zaman bol olsun yeşilimiz.